Elinizi kesmeyin hocam.
Yok yok bir şey olmaz. Ya o ne ki?
Kestim mi kestim.
He, matkabı dalan daldı. Kesen kessen ne olur, kesmesen ne olur.
Hocam en çok bunu merak ediyorum, ne yapacaksınız gerçekten.
Arkadaşlar bunu
Hocam onu yaka, yakacak.
Onu herkes merak ediyor.
Hocam video şu anda. Lütfen.
ben adını söyleyeceğim. Sen ondan sonra gülmeye başlayacaksın.
Sorma.
Söyleyin hocam, vallahi söyleyin.
Ne olacak?
Fitil lan.
Sorma. <laughs> Fitil.
Fitil, fitil lan.
<laughs> Hocam bu fitil.
Videoyu kapadım, sorun yok. Gülebilirsiniz.
Fitil bu.
Fitil. Tamam mı?
Tamam.
Bak bu fitil.
<laughs> Hocam kameralar açık ama <laughs> devam ona göre.
Hocam yüzünü göster, gözünü seveyim.
Sen kendin biliyorsun. Arkadaşlar iki determalize telin arasına ilk önce bak fitili bıraktım.
Şuraya araya kıstırılacak.
Aldım. Şu halkamı ya da kareyi şuraya koydum, tamam mı? Dibine doğru. Şuradan şöyle koyduk. Tamam. Arada. Bak.
Tamam.
Plandaki nokta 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 diye bir hanesi vardı ya.
Evet.
Aha da bak bu orijinal hali.
Açılsın diye.
Hah, ikinci halini göstermeniz için.
Yani o kadar açılabilecek, daha fazla.
Dur, o kadar açılacak. Şimdi paket lastiğimi kestim. Çıkmasın. Biri bana buradan yardım edecek. Ben bunun arasına burada yaklaşık bir üç santimlik bir iki buçuk ya da üç santimlik bir fitil koyuyorum. Bu fitilin özelliği bir santimi bir dakikada yanar. Maksimum havada kalma süresi bunun üç dakika. Yani e, iki buçuk dakikalık bir yükselişteki çekişte şey halim, kalkış halim artık bir otuz saniye şey gibi de onun çöküş haline kadar üç dakika havada kalması gerekiyor.
üç santim.
Ne yapıyorum? Kalkış yapmadan önce artık bunu buraya araya sıkıştırdım. Bak şu fitili sıkıştırdım. Bir arkadaş bunu aradan düğüm atacak. Tamam. Sıkı sıkı iki de telden düğüm at.
Yakalım mı şimdi hocam?
Hayır.
Tamam.
Yakılır mı bu?
Tamam, güzel.
Şimdi bakın orijinali ne? Yani yarışmalarda sizin yapmanız gereken ne? Şimdi bu kalın paket lastiği. Şimdi genç kızların saçlarına taktığı ince ince renkli renkli
Tokalar.
Hmm.
var ya tokacıklar, lastikler. Al onu tak.
Evet, o daha kolay.
Evde bol bol sağda solda bulduğum.
Ha, al ol, onu tak.
Evet.
Ha, ablamızdan dolayı.
Bu bir işaretmiş demek.
Tamam. Onu buraya yapıyorsun. Niye? Ateşte yani yaktığım zaman çakmağında e, olay ne? Yarışma round başı başladı. Benim yardımcım uçağı tutuyor. Ben de misinanın başındayım. elli metre misinanın başındayım. Uygun bir havayı bekliyorum. Tamam diyorum. Ben el işareti ya da konuşuyorsun. Tamam hazırım diyor. Diyorum. Ee, arkadaşım oradan çakmakla yakıyor. Tamam mı fitili? Yaktıktan sonra ben artık rüzgara karşı koşuyorum. Tam tepe noktamaya da uygun bir termeyi bulduktan sonra Bırakın şimdi kafada canlandırmadım. Şimdi gösteririm onları. Halkamda şuraya halkaya bağlı bir halkam var. Anahtarlık halkam var.
Çekiyor.
Anahtarlık halkasına bağlı misinama bir, bir de misinam var. Misinama bağlı çelik pimim var. Tamam mı? Toplu iğnenin gireceği yere kadar. Heh. Toplu iğne gireceği yerden, yani toplu iğne çelik pimden halkadan çıkartıyorum. Sağa ya da sola. İleri ya da geriye çekiyorum. Kancadan kurtardım mı? Kurtardım. Bak şöyle yapalım. Şöyle gittim gittim gittim. Tepe noktama doğru geldi geldi geldi. Arkaya dikkat et. Kancadan kurtardım. Yani misinadan ters bir hareket yaptım. Kurtardım. Kurtardığım andan tak. Bu sesi havada pat diye bir duyarsın zaten.
Hmm.
Duyduğu andan benim dönüş dümenim açı verir. Açı verdikten sonra uçak benim uçağım dairesel bir şekilde havada dönmeye başlar.
Daire. Termal.
Bunun olayı ne? Eğer ki bu olmasa idi, dönme olayı olmasaydı dümdüz bir şekilde bu rüzgar eşliğinde giderdi. Mesafem benim uzardı. üç dakika içerisinde diyelim ki iki kilometreye gitti. Benim bir saatlik roundum var mı? Hadi bir on dakikasını ben öylesine hava bulayım bilmem ne bunu uğraştım. Etti. on dakikaya düş. bir saatten on dakikaya düş. Kalan süre içerisinde iki kilometre gidiyorum peşine. Yere sağlam indi. Alıyorum. Tekrar iki kilometre bir geliyorum yarışma alanına. En az diyorum bak.
Wow.
iki kilometre gittim. iki kilometre gittim. dört. Diğer roundda yetişebiliyorsam yetiştim mi? Yetiştim. Gene aynı şekilde güzel bir şekilde yaparsam gene aynısını yapıyorum. Ve beş defa bunu yapıyorum. Git, gel, git, gel, git, gel.
Toplamı sağlıyorsunuz yani.
Bak ne kadar nereye gidiyorsa git, gel. Ben bunu yapabilir miyim? Ben yapamam. Ben yarışmacı o kadar şu an değilim. Tamam. Olayı o. Gidip gelmekle beş defa bunu yapacaksınız. Eğer ki round içerisinde, yani round bittikten sonra baktık ki birinci yok. Playoff dediğim uçuşlar var. Kimler maksimum çekti? Her roundda üç dakika, üç dakika, max, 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 max. Ulan benim birinciyi yapmam lazım. Playoff'ta ne oluyor? Playoff'ta birinci, yani maksimum çekenler onlar ayrı bir geliyor. Hakemde iki tane hakem vardı. Bu sefer hakem sayısını dörde çıkıyordu. Tamam mı? Ya da beşe çıkıyor. Bunların yanında kalıyorlar. Herkes kronometre elinde. O benim üç round, üç dakikam beş dakikaya çıkıyor. Tamam. O beş dakika bir daha uçuyorlar mı? Uçuyorlar. Baktım beş dakika içerisinde gene bunu yaptılar mı? Yaptı. Lan hala birinci yok. Bu sefer organizatör diyor ki açık.
Yarışma bekledi.
Serbest, serbest.
Hani ha sen kaç dakika havada kalıyorsan kal. Bu sefer hakem sayısı fazla olur.
Penaltılara kadar.
Hakem sayısı fazla olur. Herkes onu dinler. Hakem sayısı konu bittikten sonra olay bitirir. Ha round yani e, round yani sizin kronometre süreniz ne zaman başlar?
Kongresi varsa buraya gelmez.
Ben çektim ya uçağı. Uçak hala tepemde. Adı ne? Serbest uçuş modeli. Bak ne zaman ben kancadan kurtardığım an. Benim çekiş mekanizmam yani ee, sıfır sekizlik elli metrelik iki kilo yük ile girilmiş benim misinamın ucunda en az pardon en fazla iki buçuk desimetre karelik bir bez parçası olacak. Renkli. Bez bulamadın mı? Git çorabını çıkart oraya bağla. Hakem onu görecek.
Hmm. Sizin olduğuna dair.
Hayır.
Ya.
Zaman tutmaya başlayacak. Çünkü uçak zaman başlayacak.
Uçaktan ay- parçanın ayrıldığına dair.
O üç dakika süren işte o zaman başlıyor.
Ha.
Ne zaman biter? Yere indiği an biter. Kurallar çok. Şu an kafanız onunla karışmasın. Ben bunu nasıl bağlayacağım? Bir de bunu geleyim. Bak arka tarafı bağladım. Tamam mı? Bunu bağladım farz edin. Bir benim şeyi aldım.
Hocam sertifikalar hazırlanıyor da güncel listeye ihtiyacımız var bizim. Sertifikalar kimlerin adı yazılacak?
Ee, o şeyde içeride hocam, o iç tarafta bütün liste.
Bir bakayım da göstereyim.
Bu, onu kanca mı bağladın hocam?
Peki bir şey soracağım.
Kancadan.
Ee, bunun hani bir süresi vardı ya, yanma süresi.
Hı.
Buraya gelince bu yandıktan sonra burası düşmez mi?
Onu ben
Hocam onun arka ucu niye kalkmıyor?
dur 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 anlatacağım sana.
Bağladık mı onun arka ucunu bir yere?
Nereye?
Telden bir lastikle bağladım tel.
Dur bir anlatacağım.
Yani.
Gelince.
Şunu şuradan taktım. Bir daha koydum. Bak.
Hmm.
Bir daha geçirdim. Şuradan. Al bir daha taktım. O şekilde anlatmaya çalışıyordunuz ya. Hah. Buraya taktım. Şimdi bu benim ablamız sordu ya şimdi ben bunu taktım da bu ne oldu, yaktım dedi. E iyi. Ben bunu da yaptım. Tamam. E benim uçak uçuyor değil mi?
İnce.
Mekanizmayı da yaptım. Lastiği de koparttım. Pıt diye bu da atması lazım değil mi? İkinci hamle dediğim. Ya bu uçak uçuyor. E ne zaman inecek? İşte lastiği koparttığı anda bu benim lastiğim ikinci hamle yani kırk beş dereceye yakın pıt diye şöyle attıracak. Bu sefer ne yapacak? Kıç yukarı, burun aşağı, git döne döne aşağıya in. Bu benim iniş mekanizmam. Eğer ki bu havada susarsa unut, o artık inmez, gider. Git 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 git.
Hocam bu da mı güncel liste?
Oh.
O oraya gider. Tamam. Şimdi burası hazır. Montajını şeyini gördün.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Kanadı.
Özür dilerim. Burayı geçmeden. Bunun uzunluğu nasıl ayarlayacağız? Yani ortadan mı bağlayacağız?
Ya ben şimdilik
Kenardan mı?
Santim bir dakika.
bunu ben şimdilik bunu bağladım. Bak,
Tamam.
Bir santim
bir santimi bir dakikada yanar. İki buçuk santimlik fitil senin işini görüyor.
Ha, tamam. Tamam.
Tamam. Heh. Bu bir kere yandım bitti. Kaç defa yapacağım bunu?
Üç defa.
Beş defa yapacaksın.
Beş defa yapacağım.
Senin kaç tane olması lazım?
Beş, üç defa.
Beşten biraz fazla olması lazım.
beş tane
Tamam. Oraya anlatırım, anlatırız. Onları şeylerini anlatırız. Şimdi kanadı verin bana bakayım bir.
Onu sorma.
Kanat. O uzun iş. Ben ondan sonra senin yarışma kurallarıyla bilmem neler.
Sorma. O yüzden sorma hocam.
sorma. <laughs>
Yani o ben sabahtan başlar akşama kadar destan destan anlatırım.
Sorarsa dışarı çıkarım.
Ben benim işim gelir.
Ama ve lakin arkadaşlar bakın sene içerisinde iki defa iki ya da üç defa yarışmalar oluyor. Bu yarışmaların bir tanesi Ankara Gölbaşı'nda, ikincisi e, Kırklareli Vize ya da Saray'da. Tamam mı? Bunun nereden takip edebilirsiniz? T Y K nokta org nokta T R kısmından takip edebilirsiniz.
Reklamlar.
T, e, T Y K Model Uçak Okulu Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Oralardan yayınlanır. Bana sormayın. Ben bazen yayınlıyorum, bazen yayınlamıyorum. Yani şey yapamıyorum onu. O kadar aktif, o kadar şey kullanmıyorum. Ee, Instagram'ı. Ee, oralardan iki yerden takip edebilirsiniz. Yani bir T Y K nokta org nokta T R'nin genel sayfasında yarışma şeyleri takip edilir ki onu kurallar, şeyler, kurslar kısmında da ona bakın. Malzeme ısıtma kısmında ben size aktaracağım gene. Şimdi ne yaptım? Çapraz aldım. Alttan geçirdim. Tekrar.
Bir öncekindeki yaptım. Atadaki gibi.
Aynen.
Hocam bunu mesela istesek biraz daha öne takabilirdik. O ölçümüz ne orada?
Ölçün ne?
Biraz daha öne kaydırabilirdik.
Ö- neye göre ölçü aldık diyor.
Neye göre ölçü aldık onu?
Çok güzel. Senin planındaki her şey birebir. Başka bir şey söylememe gerek var mı?
Burası. Son bitti ya.
Plana bak. Planı aç. Aç planı. Aç aç aç.
Dur ben açayım hocam, o bilmiyor.
Plan yok hocam.
Fransızlar.
Çok iyi.
Plan yok.
Sorma dedik. <laughs>
Sorma, plana bak. Her şey planda.
Bu planı
Bak iki tane delik nerede?
nerede? Hı hı.
Hocam ben onu anlatamadım galiba.
Niye anlatamadım?
Delik için demedim.
Şunu yukarıya kaydırabilir misin?
Şunu şunu birazcık daha öne montaj yapabilirdik
Şu neye göre diyor.
Yok bak burada burada bak.
bunu.
Hocam ben ön...
Bak buradan başlıyor. Burası. Yatağı burası. C G ona göre.
Yatağı mı hizaladık onu sordum işte ya.
Sen bayağı bir... Sen bayağı bir şey yapma. Boş. Bunu yaptın mı? Yapamadın değil mi? Malzeme kalmadı sana.
Neyi yaptım ben?
Plan
Yaptı yaptı.
O tamam
yaptın. E
Sonradan geldi yaptı.
senin.
anlattın ya.
Tabii ya, yaptı.
Senin tamam.
Ben atayı atayı yapmadım.
Anlat.
Bu tamam benim.
Ha tamam.
Tamam bunu yaptıysan işte tamam diyorum. Ben sana bunu plana göre buraya koydum. İşaretlerinin hepsi planda.
Bunu niye öne alayım şimdi?
Hocam ben neyi sorduğumu bir
Şunu sordum hocam.
Ben onu anlamadım.
anlatayım. Neyi sorduğumu bir anlatayım.
Heh.
Şurada şunu ne kadar öne çıkardık?
Tamam.
Tam hizamız şu mu oldu onu sordum sadece.
Bu bak, bu kanadın olduğu yerden buraya geliyor. Bu geliyor bak, bu bu bu.
Tamam. Tamam o hiza tamam. Şeyden hizaladık tamam.
Başka bir şey değil. Buna göre yaptım ya.
Tamam.
Bu bu bu. Her şey plana göre yani. Tamam, bir daha geri ileri gittirmiyorum zaten planda. Şimdi buradan şimdi dengeye mengeye ben bulamam. Yani bunlar zaten şey yok. Burada ben neye bakıyorum?
Nasıl bakacağız denge hocam?
Atada aynısını bakıyorum işte bak.
Denge önemli ama.
Atada ben ne anlattım sana?
Ağırlık merkezinden. Bunun ağırlık merkezi neresi?
E tamam, bundaki ağırlık merkezi neresi?
Tamam yani Şu.
Bak şimdi bak Onur.
Manuel mi bakacağız ona?
Dur.
Yine misine falan mı koyacağız?
Bak bir dur.
Ben buradan çektim.
Bir uçağın kışı başı büyüsün, tamam mı? Hiç. Adı sanı değişsin. Ama bu ne? Serbest uçuş modeli ise benim dediğim atada da aynı, aha da bunda da aynı, diğerinde de aynı. Tamam mı? A ikide de aynı, bilmem ne de aynı. Ama radyo kontrollü bunun içine girme. Radyo kontrollü sistemi farklı. Ağırlık merkezleri farklı, sistemde şeyleri farklı. Tamam. Bunda ben neye bakıyorum? Gene bak. Ağırlık merkezi. B M W markası burada duruyor. C G'yi yazmamışım. Nerede bu?
Şurada.
Bak burada. Yani burası.
Evet.
Ne yaptım ben atada? Pat bir tane parmakla şuradan tuttum. Diğer parmakla buradan tuttum. Ön ileri geri şeyine baktım mı?
Baktım.
Baktım. Hah, ne dedim sana? Ağırlık merkezine misinayı bağla. Kapalı bir alanda tut. Ne tarafa gidiyor? Sağa mı sola mı gidiyor? Hepsi bunda. Bak hiçbir şey değişmeyecek. Ne yapıyorum? Atada anlattım. Ne yaptım? Ben kanadı bağladım. Yükseliş var. Dönüş dümenim var mı? Bak dönüş dümenim var mı?
Var.
Var. Hah. Bak kapattım. Ne yaptım? Kanatların birbirlerine paralel mi? Ona baktım. Paralel değil.
Al işte.
Ha. Dedim mi? Dedim. Ondan sonra dönüş dümenim dik mi? Ona baktım mı?
Baktım.
Baktım.
Düz mü?
Yükseliş dümenim de ona göre düz mü? Buna göre baktığımda bu biraz aşağıda. Heh, bir tane de ekstra bilgi vereyim sana. Al. Şu iki mesafe birbirlerine eşit mi?
Eşit değil.
Eşitliğini sağlayacaksın. Şuradan kaydırarak ya da şey yaparak ya da bunda.
Tamam.
Yaptın mı?
Yaptım.
Dönüş dümeni senin eğer yamuk ise iki tane hamle yapabilirsin sen bunda. Ya bunu sökeceksin, dik tutacaksın. Tamam mı? Tek açacaksın bir taraftan dik tutacaksın. Ya da bir tarafı doğru yatık ise
Öbür tarafı çaprazı.
öbür tarafına değil, yatık olan tarafa ben parça koyacağım. Flatner dediğim bir parça koyacağım. Mesela bu tarafa yatık. Pardon, bu tarafa yatık.
Düz olacak.
Bu tarafa parça koyacağım ki bu rüzgarla ben bunu kıçını çevireyim diğer tarafa.
Düzelteyim.
Düz gitsin. Tamam mı? Sağa sola bu çekişte artık arkadaşım ne yapacak? Buradan buradan ağırlık merkezinden tutacak. Bak tutuşu da göstereyim. Açılın şöyle. Açılın. Ben burada bunu yapamam. Gözünüze sokmadan. Şimdi yardımcım şöyle tutacak. Yukarıya doğru tuttu. Ben buradan kancayla halkayı şeyi taktım. Tamam mı?
Taktım şöyle tutuyor mu? Tutuyor. Ben ilerideyim. elli metre ileride. Uygun mesela hareketi verdim. Tamam dedim. Hareket yapacağız. Aldı yaktı mı?
Yaktı.
Yaktı, yanıyor. Yapacağı hareket şu. Benim de birlikte ben koşmaya başladığım anda rüzgara karşı kalkacak. Koşmaya başladığım anda sadece bir adım iki adım atıp bırakacak. Tamam mı? Deli danalar gibi de o da koşmayacak. Ya da ittirmeyecek modeli. Bak sen nasıl modeli iyi yaparsan yap. İyi bir çekiş yaparsan yap. Senin yardımcın seni orada rezil eder. Maksimumda tutturamazsın. Onun da ya eğitilmesi gerekiyor. Tamam mı? Bu takım işi atayı alırsın, bir tane alırsın, elden atarsın. Ama bu modellerde en az senin iki tane yardımcın oluyor. Bir tane tutacak. Sen başta gideceksin. O yarışmacı. Yani sen yarışmacısın, ben senin yardımcınım. Bir gitti. Bir de ne olacak biliyor musun? Eğer ki orijinal bir şekilde yarışmak istiyorsan. Bir de rüzgar yönünde diyelim ki en az bir kilometre ileride cebinde de bir tane telsiz olacak senin. Diğer tarafta da o olacak yardımcın. Sen buradan uçurduğun anda, tamam mı? Telsizden diyecek ki tamam bizimki uçtu. Gitti oradan da takip edecek. Sen bunu kaybettiğin anda olay bitti. Yarışma beş round, iki tane modeliniz var. Birbirlerine modellerin parçalarını takamıyorsun. Kalite kontrolü gelecek. Model bakacaklar ölçü tartı gramını, ağırlığını, mağırlığını bakacak, damgalayacak, sana verecek. Hakem şunu yapabilir. Sen değiştirirsen getir modeli der indikten sonra bakar ki A modeli, e, kanat B modeli. Al, tak, sıfır, git. Ya da alır misinayı, bakayım şu misinanın boyuna der. Gider misinanın şeyini yapar, hakem yapar. Sen itiraz edemezsin. Ha itiraz eder misin? Et. Ne yaparsın? Çıkar çıkar. İlk önce
Hocam uçurma misinası kaç metre olmalı?
dedim ya elli metre.
Daha fazla olursa ne olur?
Olmaz, yasak.
Öğretmenlere daha önce yaptırdım.
Hayır, hayır biz keyif için uçuracağımız zaman.
Yani kurs açmıştım.
Ha keyif için mi? Çok fazla uçurma ya.
iki bin yirmide.
Çok fazla yapma. Bak bu gittiği anda
Bulamazsın.
senin İstanbul'da havaalanı gibi boş bir alanın var mı?
Var hocam, ben Çatalca'dan geliyorum.
Sadece bilmiyorum ki neresi Çatalca boş.
Bizimki tarla hocam. Hocam biz tarladan geliyoruz, sorun yok.
Yani gerçi ben İstanbul geneli yapıyorum.
Bildiğiniz tarlada o çayırlarda uçuracağım yani.
Çok fazla koşmak istiyorsan bak.
Oo ne güzel.
Dene abi.
İmkanı varmış.
Çoluk çocuk uçuracağım işte, böyle yüz elli iki yüz metrede salabilirim, sorun yok.
Sen bir yirmi metrelik bir misin ya da hafiften hafiften bir denemeler yap. Ondan sonra uzat, uzatmak istiyorsan yani.
Aynı anda drone da uçur hocam.
Diyelim ki keyif için uçuruyoruz ya.
Çünkü senin her uçağı kaldırman.
Yani uçaklardan biri
Diyelim ki hani uçurtma uçumu gibi düşün. Her uçağı ben ne derim elli metre. E sen yaptın seksen metre. Ulan bu seksen metre yukarı çıktı mı?
E bir.
Hadi güzel bir şekilde çıktı. E, termiği de buldu.
İnecek mi?
İnmeyecek.
E termik bak bulduğunda ne olacak biliyor musun?
<laughs>
Nereye gidecek?
Daha çok yukarı çıkacak.
Yüksel baba yüksel. Yüksel. Ondan, lan bu uçak neredeydi lan?
Bütün gün izlerim vallahi uçak <laughs>
<laughs> Hayır, göremiyorsun ki gidiyor.
Lan bu uçak nerede?
Göremeyeceğin kadar uzağa gidiyor. Göremiyorsun.
Göremezsin ki sen bunu.
Sen yetişemem.
Göremiyorsun ki.
Gitti.
O zaman demek ki
Lan nereye gidecek?
Gitti.
Gideceğini ben bulamam.
Göremiyorsun.
drone.
Bak ucunda ne var?
Nerelere düşüreceğiz?
Kurşun. Ya bir tarafa doğru giderse? Ben sana dedim havaalanı gibi bomboş bir alanın var mı?
Ya yedi sekiz kilometre gitmedikçe sorun yok hocam Çatalca'da.
Git. Ya git.
Çok uzak yerleşim yerleri birbirine.
Ya diyorum bak bak.
Buralara gitmez ya. Ne yaparsan yap.
Ben sana garanti vermem. Ne olacağını da bilmiyorum. Belki havada sönecek. <clears throat> Söndü. Ben kaç tane kaç tane modeli ya yakmadım.
Takmıştım mı?
Bak ya yakmadan hadi gidip oturalım dedim. Aldım İnönü'nden attım, Kütahya'ya gönderdim. Yallah dedim gitti.
Hocam böyle saatlerce inmeme şimdi bize hayal gibi geldiği
Burada parça arabası.
Var.
için o yüzden çok bahçede ataya attıkça burun üstü çakıldığı için hepsi
Var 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 oluyor oluyor. Merak etmeyin oluyor. Oluyor. Ata atayla karıştırma. Atayla karıştırma bunu. Bunu atayla karıştırma.
Gösterdiğim şeyler
gider diyorsunuz.
Gider.
Çok iyi.
Bak inanmıyorsan
bunu da tamamen ben
Ben
iyi.
bastım.
sizi arayacağım hocam, üç gündür uçuyor ne yapayım diyeceğim.
Gel. Hiçbir şey yapma, oldu gider.
Üç boyutlu
İki
Özel ekip tak
yazılım.
saat havada kaldığını gördüm.
bari hocam, nerede olduğunu bulursun.
Bunun, bunun A iki
İki saat.
Bütün parçaları, ekipmanları.
modelinin daha büyük modelinin kanadı.
Bunun bilimsel model adı ne?
Neyin?
Şunun adı kırlangıç mı diyeceğiz yani buna?
Kırlangıç.
Hayır. Ha, bunun modeli kırlangıç.
A iki model dediniz ya.
Modelin kendi adı kırlangıç. F bir H.
Ha, F bir H.
F bir H. Tamam mı? Uluslararası kodu F bir H. Türkiye'deki kodu A bir.
Biz işte böyle ekipler toplanıyoruz.
Adı kırlangıç. Uluslararasındaki kodu F bir H.
Uçuruyoruz.
Sen bir tekamül geldiğinde A iki Türk kodu. F bir A sınıfı olur.
Bu tükenmiyor.
O da bunun benim kanat boyunu birazcık geçer.
Ben Saray Vize'deki yarışmada oradayım.
Tamam gel. Ben orada olursam tamam buyur gel.
Şunu sorayım hocam.
Orası bize elli kilometre abi
Hmm.
Keyif için
zaten.
Bunu tamamen
uçuruyoruz, tamam mı?
Buradan daha yakın hocam
Tamam keyif için uçuruyorsun.
strafordan kendim yaptım.
Şunu
bahsettiği yer.
Çizimini, her şeyi.
Neresi orası?
yapmadan yaparsın yapıştırsan.
Saray Vize'de oluyor dedi ya.
Ha, Rize.
Buradan daha yakın bana.
Yapıştırma.
Doğru.
Yapıştırma.
Kalkacak o ayak.
Yapıştırma. O gider abi, inmez bu.
Buraya gelmekten sonra ekmek ne yapacak?
Tamam mı hocam?
İnmez bu.
Hocam misineyi nereye bağlıyoruz?
Niye mekanizması?
Yerdeki misineyi nerede bağlıyoruz?
Neyi? Misine
İğne, iğne.
Hocam siz o aparatı göstermediniz bize arada, o iğne
şu iğnenin olduğu yere.
Nereye bağlayacağız?
çekme, e, anahtarlık
Ha, onu ben anlamadım yani.
Abi aparatı getireceğim, getiremedim ki şimdi, dur getireyim sana.
kaldı. Hazır getirir mi set?
Hazır getireyim mi hocam hazır?
Hocam getirin alalım hocam.